Dayı! Dayı! Esendim yeğenim! Madem <laughs> kalktık, Tövbe estağfurullah! <laughs> ne <oluyor lan? gülüyor> Bu neydi şimdi? Çok mutluyum dayı! Belli oluyor yeğenim! Ne oldu? Sınavdan yüz aldım dayı, yüz aldım. Ne diyorsun lan sen? Evet. Resim dersinden mi? Hayır. Müzik mi yoksa? Hayır dayı, hayır. Hangisi peki lan? Matematik dersinden dayı. Yok artık. Vallahi dayı. Bir yanlışlık olmasın yeğenim. Ne demek istiyorsun ha? Alamam mı? Alamam mı? Sen de o kadar kafa yok yeğenim. Kusura bakma. Doğru diyorsun dayı. Ben de o kadar kafa yok. E yani. Peki nasıl oldu bu iş? Git öğretmenine sor. Tamam dayı. Öğretmenim. Efendim. Canım benim, canım benim. Tamam oğlum uzatma. Hocam. Söyle oğlum. Sınavdan yüz almışım doğru mu? Sen mi? Evet ben. <laughs> Bir bakalım. Hay Allah ya. Ne oldu hocam? Bir tane sıfırı fazla yazmışım. Nasıl yani? On almışsın. Sadece on mu hocam? Evet on. Küsurat da mı yok? Yok düz on. Sadece on. Bu kadar. Hayır.